Yani güç ahlakı vaz etmek. Güç ahlakı.
Oo. Gücün ahlakı.
Gücün ahlakı. Gücün ahlakını vermez de gücü verirseniz birine, verdiğiniz gücün onu ne hale getireceğini siz bile tahayyül edemezsiniz. Onun için dünyanın problemi, tarihin problemi, insanın problemi güç sahibi olma problemi değil. Güç ahlakından mahrum olma problemi. Yani ya güç vermeyeceksin ya da gücü verdin mi boyun eğeceksin. Değil böyle.
Hayır.
Güç ahlakını vereceksin. Güç ahlakını. İşte güç ahlakını kim verir meselesi bugün konuşacağımız sorun. Bu aslında bugün ele alacağımız mesele bu ve vahiy bize güç ahlakını veriyor. Vahyin tüm kerameti burada gücü nasıl kullanacağımız.
Ahlaksız güç, ahlaklı güç diye ayırabiliyoruz.
Güç. Eyvallah. Eyvallah. İşte bu çerçevede yani bugün İsrail'in yaptığı, bu içinden geçtiğimiz günlerde nasıl izah edersiniz? Yani getiriyor, kendisine hiç zarar vermiyor. Bu güvenlikle alakalı bir şey değil.
İstese de zarar veremeyecek.
İstese de zarar veremeyecek. Bu savunmayla alakalı, bu savaş değil. Aslında bunun adını bile koymak zor.
Yok, ben söyleyeyim, katliam bunun adı.
Evet. Korkunç bir şey. Peki bunu yapan bilinç nasıl çalışıyor acaba? Yani birinin bunu yapabilmesi için nasıl bakması lazım? Bence insan çığırından çıkarsa, insan zıvanadan çıkarsa ne olurun sorusu. Güç ahlaktan yoksun kalırsa ne olurun sorusu aslında. Yani bir gücü ahlaksız bırakırsanız ortaya hangi sonuç çıkar diye soruyorsanız en son örneği Gazze'ye bakın derim.
İşte gözü.
Yani daha Afganistan'a, Irak'a falan gitmeyelim. Yani dolayısıyla
Peki mübarek Kur'an nasıl koyuyor bu ahlakı, gücün ahlakını?
eyvallah.
Güçsüz olmayın demiyor. Güç olsun, siz de gücün oluşmasına katkıda bulunun. Hatta bu gücün bir parçası olun. O güç ahlaksızlaşırsa ona karşı direnin. Ama gücü ahlaklı kılmak
Eyvallah.
insanın üzerindeki dini vecibelerden bir tanesi diyebilir miyiz buna?
Aynen öyle.
Ahlaklı kılmak. Kriterlerini Kur'an'dan alıp.
Dini vecibeden öte insan olmanın şartı.
Şart.
Şartı. Yani İslam olmanın şartından önce geliyor bu. İnsan olduktan sonra İslam olunuyor çünkü.
Yani hayvan kalınarak İslam olunamıyor. İslam'a girmek için insan olmak lazım. Burada Kur'an nasıl vaz ediyor güç ahlakını? Bu önemli. Örnekler, modeller üzerinden vaz ediyor Kur'an güç ahlakını. Çok ilginç. Farkına varmışsınızdır. Kur'an'da Davud ve Süleyman peygamberler niye anlatılır? Yani Sebe suresi niye vardır? Neml suresi niye vardır? Davud peygamberin Kur'an'ın birçok yerinde ki 6 kadar yerde anlatılır. Anlatılan kıssası niye anlatılır? Kral oluş kıssası. Mesela Calut'u öldürmüş ve peygamber seçilmiştir. Çok ilginç. Yani düşman ordusunun komutanını öldürmüş ve peygamber seçilmiştir. Dolayısıyla niye Davud örneği Kur'an'da verilir? Hatta Davud örneği üzerinden ona gelen iki elçi, iki davalı vardır aslında. Efendim hasımlar. Birinin 99 koyunu, öbürünün bir koyunu. O biri öteki için der ki şikayet ederken Kur'an'ın bize haber verdiği, onun 99 koyunu var, benimki birimi de istiyor. Yani aslında Hazreti Davud'a verilen derstir bu. Ey Davud, Allah sana 99 koyun verdi. Milletin elindeki bir koyuna göz dikme. Yani bu güç ahlakı terbiyesidir aslında.
Güç sahibi peygamberler olan baba oğul peygamberler.
Güç sahibi iki peygamber.
Evet.
Çok ilginç. Zekeriya ve Yahya iki kurban, Davud ve Süleyman iki sultan.
Peki sultan.
İki sultan, iki kurban. Çok ilginç. Bu örneği niye verir? Bu örneği güç ahlakını öğretmek için verir.
Güç ahlak.
Hazreti Süleyman'ın mülkü üzerinden mesela Belkıs'la olan ilişkisinde güç ahlakını öğretir Kur'an bize. Orada innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekerek Belkıs'a yazdığı mektubu verir. O mektuptaki maddelere bakarsanız aslında güç ahlakını kendi kendisine de telkin ediyor, karşısındakine de telkin ediyor. Yani ellerinde iktidar var, güç var, servet var. İktidarın, gücün ve servetin temerküz ettiği yerde şeytanlar panayır yaparlar. Yani şeytanların toplantısı bu üçünün olduğu yerdedir. Bu üçünün olduğu yerde ahlak en çok ihtiyaç duyulan şeydir. Ya bu üçünün olmadığı yerde yani kısmen olsa yetebilir. Ama para, servet, güç ve iktidar bir yerde temerküz etmişse ahlaka en çok ihtiyaç duyulan yer oradır. İlginçtir ki modern seküler mantık bu üçünün biriktiği yerden dini kovuyor.
Yani en çok ihtiyaç duyduğu şeyi kovuyor.
Dilinize sağlık. En çok ihtiyaç duyulan yerden onu kovuyor.
Onu kovuyor. Şimdi bunda geldi iyi niyet ara.
Korkunç bir şey. Ayağına kurşun sıkmak değil, kalbine kurşun sıkmak.
Kendi kendini öldürüyor.
Evet, intihardır bu. İşte mesela Zülkarneyn kıssası Kehf suresinde çok ilginçtir. O kıssayı bir de bu gözle bir okuyalım. Bugün efendim bu akşam bizi izleyenlerimize de tavsiyemiz olsun.
Hadi bakalım.
Zülkarneyn kıssasını açsınlar Kehf suresinin 5. ve son kıssası. 5 temsil, mesel ve kıssa vardır o surede. 5. kıssa da Zülkarneyn'dir. Orada bir aslında yönetici anlatılır. Bir yönetici. Zülkarneyn kimdir meselesi değil mesele. Efendim yani şunu söyleyeyim, Makedonyalı İskender değil. <laughs> Eski Himyer kralları da değil. Orada aslında eline güç geçmiş bir insanın ahlak ve erdemle beraber nelere kudretinin yetebileceği, yani gücün ahlakla birleşince neler yapabileceği anlatılır orada. Doğuların doğusuna gitmiştir, batıların batısına gitmiştir. Aslında orada zımnen Efendimiz'e de müjde vardır. Ta Mekke'de inen, hatta Mekke'de Kehf suresinin yaklaşık 10. yılda indiğini de hatırlarsak, yıllar sonra İslami davetin, Efendimizin başlattığı bu muhteşem yolculuğun yeryüzünde nerelere ulaşacağını orada Allah Resulüne haber veriyor. Aynı zamanda da Zülkarneyn kıssasının sonunda bu dünyevi iktidarın geçiciliğini kendi dilinden itiraf ettirerek sen de kursan bu yapıyı, bu siyasal yapıyı, bunun da bir ömrü vardır ey Muhammed diyor aynı zamanda. O da ilginç bir derstir. Ama orada mesela feetbe'a sebeba diye ara ara tekrarlanan cümleler vardır. O tekrar sebeplere sarıldı. Sebeplere sarıldı. Ne yaptı? Öyle doğuya gitti. Güneş ışığından başka hiçbir şey örtünmüyorlardı diyor o kavim. Onları buldu. Orada da hemen diyor ki onlar da öyleydi. Kezalik. Onlar da öyleydi. Allah Resulüne aynı zamanda bir mesaj. Ey Muhammed, sen getirdiğin mesajı Araplarla sınırlı sanma. Bu mesaj yeryüzünün tamamını kuşatacak. Dolayısıyla evrensel olanla yerel olanın arasını ayırmayı bil. Aslında odur oradaki. Dolayısıyla çok mesaj var. Hepimize mesaj var. Ama hepsinden öte orada Zülkarneyn. İki boynuz. Boynuzun birisi güce, diğeri ahlaka delalet eder. Burada aslında iki şey birleşiyor. Çift güçtür burada. Güç bir güçtür, ahlak bin güçtür.
Mesele de budur. İşin sırrı da budur. Güç bir güçtür, ahlak bin güçtür. Eğer gücünüzü ahlakla taçlandırırsanız bir gücünüze bin güç katarsınız. O zaman güçlü olursunuz. Asıl güç odur. Yoksa diyor zaten bu mesel üzerinden başka işte Davud ve Süleyman kıssaları üzerinden de verdiği gücü ahlaksız bıraktığınızda güç, güç değildir, zaaftır. Bize Kur'an bunun da örneklerini verir. İşte Nemrut budur. İşte <laughs> Firavun budur.
Firavun da aynen budur.
Bunlar gerçekten güç ahlakından yoksun oldukları için güçten de yoksun kaldılar. Güçleri kendileri kurtaramamıştır.
Sanal bir güce sahip oldu. Yani gücüm var.
Eyvah.